Vaka sayısı patlayınca istifalar başladı. Toplum kuralları tanımazlığı yüzünden salgının şiddeti dinmiyor. Koronavirüste ön safhada savaşanlardan 90 sağlıkçı ve 12 eczacı hayatını kaybederken ağır şartlar onları istifaya da zorluyor. ATO verilerine göre 39'u hekim, toplam 90 sağlıkçı çalışanı koronavirüs mücadelesinde yaşamını yitirdi. Toplam pozitif vakaların %10'u oluşturan sağlık çalışanları pek çoğu istifa etmeyi ya da emekliye ayrılmayı düşünüyor. Türk Eczacılar Birliği Başkanı Eczacı Erdoğan Çolak da hemen her gün eczacıların ve eczane çalışanların Kovid-19 testlerinin pozitif çıktığını ve yaşamlarını kaybettiğini öğrendiklerini belirterek, pandemi mücadelesinde bugüne kadar 10 eczacımız ve 2 eczacı çalışanımızı kaybettik bilgisini verdi. Vaka sayısındaki artışla birlikte eczacıların iş yükünün de arttığını vurgulayan Çolak, bununla birlikte bulaşan riskin de doğruda çıktığını kaydetti. Pandeminin ilk sürecinde Kovid-19 pozitif hastaların ilaçlarını yalnızca hastanelerden ve pandemi eczaneleri ilan edilen eczanelerden temin edebildiğini hatırlatan Çolak, ancak şu an Kovid-19 pozitif hastaların tüm eczanelere gelebiliyor. Bu durum her eczane çalışanlarımızı hem de diğer hastalarımızı riske atıyor. Bulaşıcılık riski artıyor vurgulamasını yaptı. Sürecin herkes için zor olduğunu ancak sağlık çalışanlarının için de daha zor olduğunu ifade eden Çolak şöyle konuştu. Sağlık çalışanları gün geçtikçe tükeniyor. Tükenmek ve yok sayılmak istemiyoruz. En önemlisi de pandeminin ilk günlerinden bu yana tekrarladığımız taleplerin karşılanmasını istiyoruz. Nasıl ki futbolcular ve siyasetçiler düzenli aralıklarda test yapılıyorsa, eczacılarımızın da ve eczane çalışanlarımızın da düzenli aralıklarda testten geçirilmesini talep ediyoruz. Eczanelerimizin ve eczacı çalışanlarımızın ücretsiz koruyucu ekipman sağlanması için destek bekliyoruz. Kağıt ortamdan düzenlenen reçetelerin tamamen kaldırılarak elektronik reçete sistemine geçilmesini istiyoruz. Canlarını ortaya koyarak yürüttükleri mücadelede Kovid-19'un meslek hastalığı kabul edilmesi ve virüsün ölenlerinin şehit kabul edilmesi gibi taleplerin karşılıksız kalan, artan vaka tablosuyla mesai yükleri ağırlaşan sağlık çalışanlarından her geçen gün istifa ya da emekliye ayrılma haberleri de gelmeye başladı. İlgili meslek örgütlerinin açıklamalarına göre sadece Bursa'da son 3 ayda kamudan istifa eden hekim sayısı 29'u buldu. Manisa'da göğüs hastalıkları uzmanı 6 hekim de görevinden ayrıldı. Ülke genelinde sayının yüzlerce olduğu ifade edilerek bazı sağlık çalışanlarının istifa kararlarını sosyal medya hesaplarından ilan etti.
İstifasını bu yolla açıklayan aile hekimi Doktor Handan Çetinkaya mesajında ve istifa ettim, sizlerle paylaşmak istedim. Covid-19 olup kurtulanlardanım. İşe başlamıştım. Ancak o kadar güvensiz, korumasız ve haklarımıza alınarak çalışıyorduk ki daha fazla çalışmak istemedim. Ölümümüzün bile bir anlam ifade etmediği ortamda bunu tercih ettiğim ifadelerini kullandı. Türk Tabipleri Birliği çağrısıyla hekimler Covid-19 kaynaklı ölümlerle ve artan hasta sayısına dikkat çekmek ve sağlık çalışanlarının anısına saygı amaçlı 14-18 Eylül 2020 arasında tüm sağlık kurumlarında siyah kurdele takacak çalışma kararı aldılar. ATO'dan yapılan duyuruda Covid-19 kaynaklı ölümlere ve artan hasta sayılarına dikkat çekmek, yitirdiğimiz yurttaşlarımızın ve sağlık çalışanlarının anısına saygı ve amaçla sağlık kurumlarında ve tüm yaşam alanlarında 14-18 Eylül tarihleri arasında siyah kurdele takıyoruz denildi.